Allah, ben ne yaptım?
Ne oldu?
Ee, birden başıma çok kötü bir ağrı saplandı nedense. Ee, neyse ben biraz uyuyayım hanım ağam. Belki iyi gelir.
Gülsüm Çolakoğlu. Gülsüm Çolakoğlu.
Allah Allah. Ziyaretçi saati değil ki bu. Bu saatte ziyaretçi kabul ettiğinizi bilmiyordum doğrusu.
Ziyaretçi için falan çağırmadım sizi Gülsüm Hanım.
Ziyaretçi için çağırmadım mı?
Size çok önemli bir haber vereceğim Gülsüm Hanım.
Nasıl?
Gelin benimle.
<laughs> Ah Memoli, bana hayatımın en büyük iyiliğini yaptığının farkında mısın acaba? Peki ne zaman olmuş olay?
Bu sabah Gülsüm Hanım, Kral yurt dışına kaçmaya çalışırken polisler önünü çevirmişler. Ve sonra da vurup indirmişler işte.
Benim hemen buradan kaçmam lazım.
Nasıl Gülsüm Hanım?
Ee, yok bir şey yok. Öyle kendi kendime saçmalıyordum işte.
Ha.
Bana böyle güzel bir haber getirdiğin için sağ ol. <laughs>
Teşekkür ederim Gülsüm Hanım. Yalnız içeridekileri kıllandırmadan içeri girseniz iyi olur.
Tamam, tamam. Bir dakika. Sana bu haberi getirmeni kim söyledi peki?
Nasıl Gülsüm Hanım?
Benim kralın ölümüyle bu kadar yakından ilgilendiğimi kim söyledi sana?
Aa, sen de bizi iyice küçümsüyorsun yani Gülsüm Hanım. Biz gardiyanız. İçeridekinin derdini, meselesini çok iyi takip ederiz. Yemekteyken böyle bir haber geldi. Ben de düşündüm. Bu haberi versem acaba Gülsüm Hanım'dan güzel bir bahşiş koparabilir miyim dedim kendi kendime. Sonra sana koştum. E doğru da düşünmüşüm aslında. Güzel bahşişimi kapıverdim işte. E neyi yapmışım değil mi?
İyi yapmışsın. Hadi aç şunu. Kalk kalk. Ben de seninle geliyorum.
Nasıl Gülsüm Hanım?
Şu planı bir de beraber gözden geçirelim bakalım ha?
Peki Gülsüm Hanım.
Canım oğlum. Eminim haberleri duymuşsundur. Ben herkesten önce koşayım geleyim her şeyi kendim anlatayım istedim ama biliyorsun polislikte silah beline takıp atına atlayıp koşmak yok. Bak sana ne getirdim. Söz vermiştim, hatırlıyor musun oğlum? Ha? Bak hem de kırmızı. Tam senin istediğin gibi.
Canım oğlum benim. Oğlum. Umarım biraz olsun için rahatlamıştır. Umarım biraz olsun beni affetmişsindir. Çünkü eğer sen beni affedersen ben de kendimi affetmeye başlayacağım. Çünkü eğer sen beni affedersen ben artık bir tek kendim için değil, senin için de yaşamaya devam edeceğim. Beni affettin mi oğlum? Şimdi beni affettin mi?
Ben seni affettim Mehmet Ali.
Şehnaz?
Merhaba babacığım.
Kızım. Kızım. Nasılsın?
İyiyim.
Canım kızım benim.
Seni burada bulacağımı biliyordum Mehmet Ali.
Ama sen
İnternette bir haber sitesinde gezerken aldım haberi. Sonunda başarmışsın. Seni tebrik ederim.
belki Can duymamıştır diye koşup haber vereyim dedim.
Eminim o da aynı bizim gibi babasıyla gurur duyuyordur şu anda.
Sizin gibi mi?
Önce Can, sonra ben. Bugün seni affettiğimize göre sen de bizi affedebilecek misin Mehmet Ali?
Dur bir dakika, dur dur. Ben size hiçbir zaman kızmadım ki. Ben sizi hiçbir zaman suçlamadım Şehnaz.
Belki de bize en çok ihtiyacın olduğu zamanlarda öfkeme yenilip seni yalnız bıraktığım için, oğlunu kaybetmen yetmiyormuş gibi bir de kızını senden çaldığım için bana kızgın değil misin yani?
Hayır ben kızgınım da bunun seni affedip affetmememle bir ilgisi yok. Ben o zamanlar size değil kendime kızıyordum.
Artık kendine kızgın mısın peki?
Artık değilim galiba.
Peki ya bana? Bana hala kızgın mısın Mehmet Ali?
Geldiğinize o kadar çok sevindim ki.
Ne olur beni affet Mehmet Ali.
Tamam tamam. Şşş. Söyledim ya. Bugün benim affedilme günüm. Bugün canım beni affetti. Ondan başka hiçbir şeyin önemi yok. Tamam mı Şehnaz?
Seninle gurur duyuyorum Mehmet Ali. Ne kadar ayrı, ne kadar uzakta da olsak her zaman seninle gurur duyduğumu, her zaman senin için dua ettiğimi bilmeni isterim.
Sağ ol. Ee, Damla Hanım? Siz de kocaman kız olmuşsunuz bakıyorum. E biraz daha büyüyün de babanızı bir akşam dansa falan çıkarın ha.
Tamam.
Yaşasın o zaman.
E yaşasın o zaman.
Kızım.
Damlacığım.
Efendim anneciğim.
Bugün babanla kalmak ister misin? Hı hı.
Gerçekten mi?
Nasıl?
E baba kız konuşacak çok şeyiniz olmalı. Bence Damla bugün senin yanında kalsın. Yarın okulda yok nasıl olsa. Ben yarın gelir alırım onu.
Ama bu...
Bir baba olarak bu senin en büyük hakkın Mehmet Ali. Hem de çok geç kalmış bir hak. Bugün az kalıyorum oğlum. Ama yarın da her gün olduğu gibi yine geleceğim biliyorsun. Canım oğlum benim. Hadi gidelim mi artık?
Hadi siz gidin, ben sizi yakalarım hadi.
Çünkü sen komiser Memoli'sin.
Hı.
Nasıl?
Çünkü sen herkesi yakalarsın yani. <laughs>
<laughs> Evet, çünkü ben komiser Memoli'yim.
Hı hı.
Hadi bakalım. Sağ ol, çok sağ ol oğlum. Çok sağ ol. Bundan böyle hep gurur duyacağım bir baban olacak. Bundan böyle baban hep senin için yaşayacak. Görüşürüz oğlum. Görüşürüz.
Şu ekmek kamyonunu görüyor musun Gülsüm ağam?
Sakın bana ekmek kamyonuyla kaçacağımızı söyleme. Şu ana kadar seni gerçekten ciddiye almıştım. Ama bundan sonra değil senin, getirdiğin çayın bile yüzüne bakmam, haberin olsun.
Vallahi hanım ağam, her gün buraya mutlaka üç kez girip çıkan, çıkarken getirdiği yükleri bırakmış bir şekilde, yani bomboş bir şekilde çıkan tek araç bu. Ve eğer sizi biraz daha heyecanlandıracaksa hemen söyleyeyim. Kamyonetin şoförü benim kocam oluyor.
Nasıl?
<laughs>
Kocan ha?
e,
<laughs> İşte bu çok güzel.
e, şimdi planın devamını dinlemek istiyor musun hanım ağam?
Şuradan bize iki güzel çay daha kapıp gelsene sen.
Tamam.
Bekle beni Kürşat. Sana geliyorum. Bekle beni Kürşat. Bekle.
İyi eğlenceler.
Ben yarın sabah erkenden...
Ben yarın akşam uğrar alırım. Sen yorulma Mehmet Ali.
Yarın akşam mı?
Az önce radyoda duydum. Yarın çok güzel bir tatil günü olacakmış çünkü.
Her şey için sağ ol Şehnaz.
Hoşça kalın.
Ee, ne yapmak istiyorsunuz bakalım hanımefendi?
Fark etmez.
Fark etmez mi?
Seninle gezdiğim sürece nerede olduğum fark etmez yani.
Güzel cevaptı. Hadi atla bakalım o zaman arabaya. O zaman önce polis merkezine gidiyoruz. Arkasından da baba kız şöyle güzel romantik bir yemek yiyoruz, tamam mı?
Tamam babacığım.
Kemerini taktın mı kızım?
Taktım babacığım.
Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.